Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Günlük combo kartlarımız açıklandı arkadaşlar. Şöyle günlük combo kartlarımıza gelelim. Günün ilk combo kartı Spices sekmesinde arkadaşlar. Şöyle ilk kartımızı almadan önce size şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün gelen bir tane kartımız vardı arkadaşlar. Süreli bir kartımız. Gördüğünüz gibi ben bu kartı kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün de yeni gelen bir tane kartımız daha var. Aynı şekilde bu kartımız da süreli arkadaşlar. Bu kartı almadıysanız New Cards'ta bulabilirsiniz arkadaşlar. Elinizden geldiğince bu kartı da kasmaya çalışın arkadaşlar. Oyun listelenmeden. Bu kartları ihmal etmeyin deyip günün combo kartlarına geçelim arkadaşlar. İlk kartımız Spices sekmesindeydi. Şöyle gelelim aşağıya. Evet, günün ilk combo kartı X Network on milyon diye bir tane kartımız var arkadaşlar. Maşallah bende yirmi sekiz milyon bir değeri var arkadaşlar. Normalde Lord'a kastım için ben almayacaktım ama olsun, alalım, bir şey olmaz. Sizler için. Günün ilk combo kartını aldık arkadaşlar. Günün ikinci combo kartına geçelim. O da Legal sekmesinde arkadaşlar. Şöyle girelim sekmemize. Anti-Money Laundering diye bir tane kartımız var arkadaşlar. Günün ikinci combo kartı bu. Bu da beş milyon küsür. İkinci combo kartımızı da alalım. Tamam. Günün üçüncü ve son combo kartına geçelim arkadaşlar. O da aynı şekilde Spices sekmesinde. Neredeydi o son kartımız? Şöyle bakıyorum. Jim Hamster değildi. Hamster G P T. Günün üçüncü ve son combo kartı da bu arkadaşlar. Son kartımızı da alalım. Evet arkadaşlar, günlük combo kartlarımızı tamamladık. Ödülümüzü alalım. Güzel. Günlük combo kartlarımızı tamamladık. Şöyle videoyu bitirmeden önce şöyle tekrardan bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Bu kartları da ben çok kasıyordum. Hatta görüyorsunuz değerleri çok arttı bende. Artık bu kartları almıyorum. Şu yeni gelen kartlardan artık kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Size tavsiyem de bu kartları ihmal etmeyin. Şöyle aldık, tamam. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.